İYİ Parti'de işte diğerleri de hepsi ele geçirilmiş. Yani Meral zaten bunların içinde en karanlık olanı. Tabii. Kadın olmasının vermiş olduğu büyük bir avantaj var, onu kullanıyor. Halbuki yani onun o evini bile uyuşturucu mafyası aldı, biliyor musun onu? Şu an oturduğu evi. İstanbul'daki köşk gibi bir şey var ya. Kayınpederim yazdı onu. Tabii. Yazdı. Bak Bilecik'te kayınpederim. Ondan sonra ve bir siyasi bir kimliği var sonuçta, değil mi? Milletvekili, belediye başkanı. Ondan sonra sana o evi hangi uyuşturucu mafyası aldı söyle diye yazdı. Ondan sonra ben dedim ki eyvah boku yedik dedim. Ben o ara İYİ Parti'deyim, düşün. Ondan sonra Menderes falan babasına çok kızdı. Ondan sonra ya Neslihan orada dedi, nasıl böyle bir şey yazarsın dedi. Ondan sonra sonrasında ben duruma uyandım. Çünkü benim kayınpederim de şeydir yani. Hani böyle boş bir adam değildir. Ondan sonra bir şey demedim. Ama sonrasında da şey bekledim. Hani İYİ Parti şey yapacak. Dava edecek yani, değil mi? Hiç kimse dava etmedi. Hemen kapattılar üstünü. Hadi dava etsinler. E hadi dava etsinler. Niye kimse dava açmadı mesela? Kayınpederim ya. Niye dava açmadılar? Ve apar topar beni partiden gönderdiler bak. Hadi dava etsin. Dava açamadılar ya. Tabii canım, bir dava aç. Açmadılar. Ya hepsi aynı. Ya en tehlikelisi Meral. En tehlikelisi o. En berbatı. Hiç bir şey söylemediler bile. Yani da ben dava bekledim. Direkt dava açacaklar dedim. Ondan sonra kayınpederim güldü, hadi açsınlar bakalım dedi. Söylemiyor muyum hangi kimin aldığını dedi. Bildiğini biliyorlar çünkü. Kayınpederim milletvekiliyken ondan sonra bak şeye bak. Tansu Çiller'in kocası bunu vurmuş mu? Ateş açmış, bir şeyler yapmış. Bu her şeyi biliyor yani. Ya. Ben İYİ Parti'ye üye olunca, kurucu olunca 2 sene konuşmadı benimle. Çok fena ya. Ya tabii canım, çok karanlık bir kadın. Tabii tabii tabii. Karanlık bir kadın yani. Biz de saf saf gittik kurucu olduk. Sen MHP, biz iyi niyetle yaklaştık. Hani MHP'de kurultay olsun diyorduk yani. Delegelerin şeylerini topluyorduk, imzalarını. Ne bilelim böyle bir oyunun içinde olduğumuzu. Ya çok korkunç bir şey bu ya. Öyle böyle değil. MHP'yi bölmek kolay değil. Korkmadan. Öyle şey olur mu? Ya Meral direkt direkt bağlı canım. Direkt. FETÖ'ye bağlı yani.
Soros'a bağlı, FETÖ'ye bağlı tabii. İçeride hala Soros'un elemanları var ya. Amerika'da yaşıyor bazıları. National Endowment for Democracy. Çok korkunç işler ya. Bunlar öyle kolay değil yani. Yok yok, tabii tabii. Ya işte Ümit Özdağ bunlara böyle çok karşı çıkıyordu bilmem neydi falan. Aa, sonra bir öğrendim o da Buğra'nın şeyiymiş yani. Oy vermiş ona ya. En son kongrede değil bir öncekinde Buğra'ya oy vermiş. Onu gören arkadaşlarım var. Tabii. Ya o zaman FETÖ'cü değil miydi Buğra? Ya biz vermedik. Niye verdin? Niye oy verdin? O Buğra Kavuncu bana takıktı. Çünkü onun başına gelenlerin müsebbibi bendim. O zaman İYİ Parti'de. Ondan sonra Ümit Özdağ da bana eklemlendi son dakika. Dedi ki dur bu Buğra'ya vurma şeyi furyası yürüdü. Ondan sonra dur ben bunun elinden alayım bunu dedi. O vasıtayla yani benim oraya girmek zorundaydım. Neden biliyor musun? Çünkü Buğra işte FETÖ'cü METÖ'cü bilmem ne falan diye böyle hani benim ismimi ortaya attılar ya ben yapıyormuşum teşkilatları. Ya Meral Akşener aradı beni. Tehdit etti kadın. Hani tehdit ettikten sonra da bana milletvekilliği teklif etti. Ya bunlar çok büyük olaylar. Bunlar küçük olaylar değil de. Dördüncü sırayı teklif etti hatta. Tabii. Hani bırak bu işleri dedi. Ondan sonra sen dedi şimdiden esnaf gezmeye bak dedi. Ben de dördüncü sıradan milletvekili oldum dedi. Sen de olabilirsin dedi. Senin bölgende dedi gez dedi. Esnaf dolaş dedi. Milletvekilliğine hazırlan dedi. Ne uğraşıyorsun Buğra'yla Muğra'yla dedi. Tabii tam bak 56 dakika konuştuk. Onun ben ekran kaydını bile aldım. Son konuşma diye tabii. 56 dakika. Düşünebiliyor musun Meral Akşener'le? Yani benim oradaki pozisyonumu düşün. Çünkü ben teşkilatlardan düşünsene tam oy almışım bak. Benim dışımda hiçbir milletvekili, hiçbir bilmem ne genel başkan yardımcısı böyle bir oy almadı. Liste dışarısından.